Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslan burçlarını Şubat ayında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim, fincanımı kapattım. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgi, aşk, mutluluk, para hepsi sizi bulsun inşallah diyelim. Gökyüzü olarak neler var derseniz bu ay özellikle parasal konularda dengeyi sağlamanız gereken bir ay. Burada harcamalar, gelen para giden para dengesini iyi kurmanız gerekiyor gökyüzü olarak söyleyebileceğim. İlişkilerde, özellikle evlilik ilişkilerinde, iletişim konularında, sevgi, ikili iletişimlerde sıkıntılar yaşanabilir. Bu aynı zamanda iş pozisyonunda ortaklıklarda da sıkıntı verebilir. Aşk derseniz tanıdığınız kişilerden aşk beklentisi içinde olabilirsiniz aslında. Yeni tanışmaktan çok bildiğiniz birilerinin size aşk ilanı söz konusu olabilir. İş konularında mücadele devam ediyor. İletişim dilini